Evet arkadaşlar, cümleten selamun aleyküm. Osmanoğlu Kafkas Tarım ve Aşı'dan selamlar. Arkadaşlar ee, şu an Musalar Yeniköy'deyiz. iki bin yirmi beş Nisan ayında verimsiz edremitlere yapmış olduğumuz aşılar. Ee, Niyazi kardeşimin bahçesi burası. Böyle yüzük almıştık Nisan'da yaptığımızda. Bugün yirmi üç Kasım iki bin yirmi beş. Aşılar gördüğünüz gibi. Buna üç tane yapmıştım. Maşallah üçü de hepsi tutmuş full. Aşıların iştahı, gelişimi çok güzel. E, sulanmayan bir arazi burası. Kuru, sulak yer değil. Ama yine de aşılar güzel. Maşallah. Şimdi tepe vurumlarını yapacağız. Tepe vurumlarını yaptıktan sonra e, su tut dediğimiz su bazlı boyayla hiçbir e, zararı yok ağaca. Su bazlı boyayla su tutla buralarını su tut süreceğiz ve kurumalara karşı, böceklenme, kurtlanmaya karşı koruyacağız yağmurlardan, sudan. E, herkese başarılar diliyorum. Allah herkesin aşısını tutmak nasip etsin. Yani söyleyeceklerim bu kadar. Şükürler olsun Rabbime. Yaptığımız aşılar güzel, muazzam. Şöyle. Şimdi bışkı motoruyla bakın. Uzaktan alıyorum. üçte üç Allah'ın izniyle muazzam olmuş. Süper. Şimdi tepe vurumlarını yapıp e, su tut malzemeyi süreceğiz. Ondan sonra artık büyüyecekler. Rabbim bol mahsuller versin. E, bol kazançlar versin inşallah. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sağlıcakla kalın.